Sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Abi ya.
Bir şey diyeceğim, sen böyle kaydı durdurup başlatıyorsun ya.
He.
Bu dosyaları galeride gidiyor mu?
He gidiyor, sileceğim o. Videodayım oğlum ya. Dur. Arkadaşlar abim bir şeyler soruyor.
Arkadaşlar abi bir şey söyleyeyim.
Bir sus.
Sus.
Ana arkadaşlar Jessie gelmiş. Jessie'yi aldık. Göstereyim mi de? Ve Jessie geldi. Kupa yolu dördüncü savaşçımız. Kar falan gelmişti en son. Carl. Jessie falan oynayamıyorum ya ben. Jessie falan sevmiyorum. Rosa seçeceğim şimdi. Rosa. Rosa gel. Rosa gel. Şöyle şuraya koyalım mı? Şöyle gidelim. Anam anam anam. Tamam, sakin ol, sakin ol. Gel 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 gel. Ha, Rosa oğlum bu. Yakından adamın içinden geçer. Hadi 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 hadi. Oyunun biraz daha sesini kısalım ya. Çünkü o şey videoda daha çok ses geliyor oyunun. Bana az geliyor ama aslında videoda daha çok ses geliyor. Oyunun sesi. Benim sesimden az geliyor, fazla geliyor. <laughs> Garibim orada arıyor hala. Gel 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 gel. Gel abi, Rosa senin içinden geçecek. Öldürecek seni Rosa. Gel abi. Öldürdüm. Arkadaşlar bir de bu video biraz kısa olacak. dört dakikalık yani, gerçi dünkü videomu da öyle yaptım da bu video da biraz kısa olabilir yani. Gel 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 gel. Oo, ultisini kullandı. Dur abi dur. Dur. Gel gel gel. Bir tane vurmam gerekli. Sadece bir tane. Sadece bir tane. Canım çok az, canım çok az. Canım bayağı azalttı. Abi, abi internetten gidemiyorum. Hadi hadi hadi. Gel gel. Gel gel. Yes. Azmin gücü. Oo, bayağı bir şey yapmışız.
Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Mega kutu. Hadi lan altı yazsın lan. Videoda oyuncu çıkaralım. dört yazdı ya. Ne? Jack çıktı. dört yazandan da çıktığını hiç bilmiyordum yani. Süper Ender ikinci savaşçımız bu. Bir Carl vardı. Bir de bu çıktı şimdi. Jackie ile şimdi biraz oynayalım. Jackie... Benim başka bir hesabım vardı. Ee, onda böyle Jackie daha yeni gelmişti arkadaşlar. Geldiğinden iki gün sonra mı bir gün sonra mı gece bana Jackie çıktı. <laughs> Dedim ne oluyor yani. Gel. <laughs> Öldürdüm. Ultisini kullanmadı. Şöyle gidelim, şuradakileri de alalım. Şöyle. Ultisini kullanacak bak kesin. Ha, kullandı tamam, daha rahatım. Zaten öldürdüler. Gel buraya Colt. Gel buraya. Hiçbir şey yapmayacağım sana. Acıtmayacak canım. Tamam gel Poco gel. Gel gel. Gel Poco ya. Gel gel gel. Yani bu kadar. Neyse bu video biraz uzun olsun. yedi sekiz dakikalık yapacağım bu videoyu. Hava bir de bayağı sıcak ya. Arkadaşlar bir de dün markete gittim, parmağımı sakatladım yani, yara bandı falan takmıştım da. Düzeldi ama şu an çok gözüküyor mu bilmiyorum. Bu parmağım da. Değmedi ki, değmedi ki, de de değmedi ki. Onun canı benimden, be, benden az ki abi. Gel üç bin iki yüz adamın, adamın canı. Gelecek seni öldürsün. Kaçmıyor da <laughs> orada durdu. Canım dolsun diye herhalde. Ne oluyor ya, dışarıda biri bağırdı. Hadi. Haydi ya, hadi ya. Poco seni de öldüreyim gel. Şuradaki yükleri de alalım. Enerjileri daha doğrusu. Hadi hadi.
Arkadaşlar bir de bu video son, yani ay, e, bu maçta son maçımız olsun. Gel, gel Rosa. Merhaba kanka. <laughs> Merhaba kanka diye öldürdüm adamı. Bakalım yirmi bir olduk mu? Evet arkadaşlar, bu videolardan daha fazlasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.